Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Saklambaç. Saklambaç. Baç. Saklambaç oyunu benim en ama en ama en ama en ama en ama ama sevdiğim oyun. Çok enteresan ama gerçek dünyada oynanıldığı zaman çok yer olmadığı için hemen bulunuyor. Bu biraz sıkıntı ama oyunda oynadığımız zaman mük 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 mük. Burada girdik. Girdik. Girdik, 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 girdik. Evet. Şimdi girdik. Şurayı kapatalım. Kapattık. Kaç saniyesi var? Tamam. Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Şimdi yeni bir harita seçiliyor. Harita, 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 harita. Ya burası çok zor. Neyse aman boş ver. Eller bile oynasın. Erik Dalı söyleyen ben. Hiç saklambaç oynarken Erik Dalı söylediniz mi? <laughs> Söyleyenler bir yoruma gelsin bakalım. Saklambaç oynarken Erik Dalı söyleyen biri. Kanka buraya gel. Kanka bunun içinden hemen bulunmuştum bir önceki videomda. Bu yüzden bu sefer nereye gidiyorlar? Kanka buraya saklanın. Buraya bak. Burası gizli yer. Hayır bakın. Bu gizli yeri nereden buldular söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Ben hala saklanamadım. Bir dakika. Çıkma sakın. Bunun içinde bir yere saklanamıyor mu? Bir dakika, şu tuşların içine girmeyi denesem. Olmuyor. Yok olmuyor.
Bye.
Ah. Ay geliyor. Bir şey diyeceğim. <laughs> Neyse. Girelim şimdi, bizi bulur. Bir dakika. Yerim değil. Şöyle. Heh, tamam. Direkt atla. Evet, direkt atla. Direkt atla. Hayır. Hayır, çıkma. Direkt atla. Direkt atla. Hayır. Hayır. Ya.
Çıkamıyor oley. Çıkamıyor. Ya niye hemen buraya geliyorsun? Ne olur ne olmaz, zaten ilk ebelenecektim, olsun. Keşke şeye saklansaydım be. Buraya birisi, orası belli gibi. Gibi gibi. Güzel. Güzel mesela. Biraz gözüküyor musunuz ne? Evet geldi. Kaçsana kız. Kaç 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 kaç. Ay şey. Orada da bir tane kız var. O seni yakalayacak. Yakalayacak. <gasps> Niye oraya çıkıyorsun? Gördün ya indiğini. Oh yakaladı. Sonunda yakaladı. Başka kim kalmış? Bu geziniyor. Bu ortada. Bu saklanıyor. Bu <laughs> saklanıyor. Bu zıplıyor. Bu da ki geziniyor. Oradalar ya, niye yakalamıyorsun? Hızlı koşma almış kendine. Görüyor musun? Kendine hızlı koşma almış. Hızlı koşma. Aysima mı adı? Aysima. Aysima bizim serviste de var. <laughs> Yani hadi oyun bitsin. Bir dakika, ben videoyu durdurayım, sonra açarım. Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Sadece 2 kişi kalmış oyunda. Yeni harita seçiliyor şimdi. Bu son ya. Yani bu son. 6 Robux'luk şey. Aa, burası çok zor, aşırı zor. Bari ben çıkayım da hiç kimseyi bulamayayım. Düşünsene şimdi ben çıkıyormuşum bir de. Çok şey olurdu. Nasıl desem. Yok, ben çıkmadım. Ve oyun başladı. <laughs> Şimdi biraz çabuk olmamız lazım. Çünkü benim daha gidecek yerim var. Zıplayarak gidelim çünkü çok şey zaman kısıtlamalı desek gerçek mi değil? En üste çıkıyorum. Çıkıyorum. Nereye saklanacağım? Evet, ben buraya saklandım. İzliyorum.
Bakıyorum, bakıyorum. Tam şu ortada saklanacağım. Şunun üstüne çıktım. Neyse bulunacağım şimdi. Ya. Bye. Geldi. Geldi, geldi, geliyor, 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 geliyor. Ciddiyim, geliyor ya. Hii, geldi. Geldi mi? Nerede? Ha, buymuş. Ben başka biri zannettim. Hadi, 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 hadi. Yakalandı. Yakalanıyorsun. İlk yakalanan kişilerimiz. Sen niye zıplıyorsun? <laughs> Biraz hızlı koşma alsa. Gerçi. İlk ebelenen kişi sensin. Ha bak, ebe <laughs> spor yapıyordu. O kadar sürenin içinde bir kişi mi buldu? Arkadaşlar bana geliyor gibi şu anda. Şu anda yaklaştı bana. Yer bulamadığım için mecbur buraya saklanmıştım ama yok, yaklaşmamış. Yaklaş. Oraya sıkış. Mı? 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 <laughs> Ben artık böyle konuşuyorum. Mı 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 mı. <laughs> Şey orası. Bak orası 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 orası. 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 Bir dakika, bir dakika. Oranın içine bak. Orada hiç kimse yok. İçine girmeye çalışıyor. <laughs> İçinde hiçbir şey olmadığını göre göre girmeye çalışıyor. Böyle bir şey olamaz. Evet, süremiz azaldı. Beni bulamayacak belli. O kadar sürenin içinde sadece 1, 2, 3 kişi mi bulmuş sadece? Bir dakika. 1, 2, bir dakika. Kafam karıştı. 1, 2. Sadece 2 kişi bulmuş. Yazık be sana. <laughs> Yazık yazık. Yazık ya. Evet. Şu anda süresi azaldı. Beni bulamadı. Hiç kimseyi bulamadı. O kadar sürenin içinde o kadar az kişi mi bulunur anlayamıyorum. Aa, onu da yakalıyor. Aa, yakalamış. Son saniye yakaladı ama. Son saniye. Sayın Mahir mi? <laughs> Sayın Mahir. Neyse, biz bu sonraki haritada videomuzu kapatacağız. İnşallah şu ağaçlı ev gelir de manzarayı da kapatırız. Nem nem. Hadi, hadi, hadi. Ya burası geldi. Burası biraz sıkıcı. Ama olsun. Tamam. Kim seçiliyormuş? Ben ebe seçeyim de güzel güzel kapatayım. Mi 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 Roblox mi? Roblox.
Mi dedim, mi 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 mi. Neyse. Evet. Ne güzel. Bir dakika. Ay, ay. Bir dakika. Bir güzel bir yer bulacağım şimdi kendime. Çok tatlı ve güzel bir yer. Şu üstüne saklanacağım şimdi. Saklanacağım derken orada kapatacağım. Başını belaya kim sokmuş ve sokmuş tabii. Evet. Şu çiçeğin yanında. Evet. Şunları da toplayayım da bari. Yazık olmasın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Hoşçakalın.